Ya abi sen nerelerdesin ya? Kaç gündür yoksun? Ne yaptın sen ya?
Efe bak görmüyor musun? Gözünün önündeyim. Allah Allah.
Gözümün önündesin de abiş. Gözümden uzaklara düştün. Beni bıraktın gittin.
Efe vallahi sana söylemediğim olaylar var.
Abiş neyse dinlemek istemiyorum. Her geldiğinde abiş uzun bir süreden sonra bir olaylar başına geliyor yani. Artık izleyicilerimiz de bıktı, ben de bıktım.
Efe valla neyse daha fazla bir şey demeyeceğim. Sen ne oldu?
Abiş bak seni yeni bir arkadaşımla tanıştıracağım Naz.
Sen önemli bir şey söyleyeceğim diyor.
Bak arkadaşım şehre yeni taşındı, veteriner açtı.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim.
Vallahi Efe'yi nereden tanıyorsun sen ya?
Şehre yeni geldim. Efe'yle tanıştım.
Yalan söyle, hayvanat bahçesine tanıştılar.
Ha.
Kendisi veteriner olduğu için hayvanat bahçesine gitti.
Ya İlayda ne diyorsun oğlum? Saçmalama ya.
Abiş neyse ben sana şimdi bir şey diyeceğim. Bak bana abiş.
Bakıyorum.
Bak bu birinci hayvanım. Bu ikinci hayvanım.
Tamam.
Bu üçüncü hayvanım. <laughs> Bu da dördüncü hayvanım.
Bu da derdi.
Dördüncü
<laughs>
Oğlum.
saçmalama saçmalama ya.
Bak oğlum bak. Bak sen çok olmaya başladın.
Oğlum bak. Üstüne cingoyu salarım bak. Lan! Saldırırım!
Lan.
Saldırın! Isırın şunu bir görün. Neyse köpeklerimi sana alet etmeyeceğim İlayda. Abiş neyse Nazlı İlayda bugün dışarı çıkacaktı, onlar çıksın biz de gel kanalımın montajını yapalım.
Tamam hadi yapalım bakalım.
Gel Naz gidiyoruz.
Abiş vallahi kanalımın abonesi arkadaşlar 1 milyon olmaya çok az kaldı.
Görüşürüz.
Siz de kanalıma abone olup arkadaşlar 1 milyon yapmak için kanala abone olup video like atıp yorumlarda Efe Berke gücü yazın. Abiş gel biz de seninle montaj yapalım. Bak nasıl olmuş adam, buraya da bir tane monitör ekledim.
Vay vay güzel olmuş ha fiyakalı.
Evet sana da yapalım bence, ne diyorsun?
Beğendim. Bir şey soracağım. Sen şunun ışıkları niye kapattın? Çok güzel duruyordu.
Abiş açtım. Bak artık çok güzel duruyor.
Heh bak bak.
Fena duruyor ha, harbiden fena duruyor.
Vallahi çok güzel duruyor.
Hadi gidelim evime.
Hadi bakalım eve giriş zamanı. Evim evim güzel evim.
Bak şuraya bir tane giyinme odası koyacağım.
Saçma, orası öyle olmaz. Oraya bir tane böyle koskocaman bilgisayar koyacağız oraya.
Her taraf ayna.
Oraya saçma olur o. Olmaz.
Hayır, bilgisayarı şuraya koyacağım.
Bence bilgisayar tam buraya olmalı.
Michael, patronun dedikleri kızlar bunlar herhalde. Bunları kaçıracakmışız.
Aa evet evet. O fotoğraftakine benziyorlar. Neyse sana bir şey diyecektim ya.
Evet evet. Ha, buyur Michael.
Fazladan silah getirdim mi? Ben getirmemişim de. Galiba elimi kullanmak zorunda kalacağım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam tamam bekle. Bagajda olacaktı şuradan. Çıkartalım şöyle ha. Ha tamam aldım. Al bakalım bu silahın. Hemen şuradan da bu da mermileri. Tamam mıdır?
Sağ olasın dostum. Tamamdır. Tamamdır man.
Hadi Michael gel giriyoruz.
Hadi gidelim.
Yat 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 yat. Şşş,
Yat yat
Yat çabuk.
sessiz olun.
yat yat.
Aa, İlayda.
Ha.
Sessiz olun.
Ha.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Ha.
Kalksana.
Oyun mu zannediyorsun bunu?
Ya yat dedin ya.
Sus tamam. Arabaya bineceksiniz sessiz bir şekilde. Ses çıkartırsanız
Yok yok bilmiyoruz.
Siz kimsiniz?
ses çıkartırsanız sizi öldürmek durumunda kalırız. Çabuk. Hadi
Burada
İlayda sesinden
zamanımız yok.
ayağınıza sıkarız sakat kalırsınız bak. Hadi.
Yürü yürü yürü.
O nasıl bir tehdit ya?
Arkaya bineceksin. Arkaya bin bin bin. Gel.
Bir daha yürüyemezsin.
Pembeli kız. Gel buraya.
Arkaya değil buraya buraya gel yanıma yanıma Naz.
Bagaja değil, bagaja değil. Kız gelsene buraya. Oraya değil. Allah'ım bir de öne biniyor.
Çok korktum, durun.
Neyse Michael sen arkaya bin, onun yanında dur, ben de öne geçiyorum.
Ya
Hemen gitmemiz lazım.
evet.
Hallettin mi, bindin mi? Evet tamam.
Lan indi indi arabadan indi.
Kaç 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 kaç.
Lan lan oğlum.
İlayda beni bıraktın mı?
Yapacak bir şey yok dostum enti.
Lan diğer kızı bırakma ben peşinden giderim.
Dur bakalım.
Bekle tamam ben hallediyorum şimdi. Lan oğlum sen bunları şaka mı zannediyorsun?
Yani
Aa lan bana çarptın.
Lan bin! Şimdi benim canımı sıkma.
aa,
Bin!
ne vuruyorsun ya, ne yaptım ben sana?
Michael çabuk bin, çabuk bin hadi.
Ya bu bir sağa bir sola geçiyor. Vallahi bak şimdi döveceğim buna ya.
<laughs> Lan sen bizimle oyun mu oynuyorsun?
Ah.
Benim canımı sıkma.
Hayır hayır. Hayır yapmadım yapmadım ya.
Allah Allah.
Ya elimizde biz sapan mı tutuyoruz bunlar bizi niye ciddi almıyor ya?
Michael. Ben bilmiyorum ki.
Ya abi,
Tamamdır. Patronun dediği yer herhalde burasıydı. Şu buzdağın arkasıydı.
hep de buraya geliyoruz ya. Vallahi yeter ya.
Şu buzdağının arkasında şöyle.
Abi yeni mi tıraş oldun?
Bak kızım sen bizden korkman lazım. Sen dalga mı geçiyorsun bizle?
Korku nedir bilmeyiz. Biz hamsilerin erleri.
Pardon abi.
Yuva yaptık akvaryum. Akvaryum da ya. Oo söyleyemedim boş ver.
Ya geç yerine geç geç.
Hadi geçin yerinize geçin. Kızım ne yapıyorsun orada arabanın üstünde?
Gel Naz gel.
Yukarı çık. Çık.
Ya Naz gel buraya Naz. Gel Naz.
Siz şaka olduğunu zannediyorsunuz herhalde. Vallahi var ya.
Yok abi.
Bizim canımızı sıkmayın.
Yok abi ne şakası.
Hadi yürü. Yürü.
Yok abi yok.
Hadi. Hızlı ol.
Abi bir dakika ya.
Aa Michael. Ah.
Al al saldırıyorlar.
Naz kaç. Naz kaç. Naz kaç.
Lan
Naz kaç. Naz kaç.
Diyorum.
bu
Naz kaç.
Saldırıyorlar.
mavili hep böyle yapıyor.
Naz ne yapıyorsun? Naz.
Yakaladı beni.
Naz Allah belanı vermiyor. Niye öyle bir şey yaptın?
Vurmak istemiyorum seni dur.
Tut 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 tut. Ben bunu yakalayacağım şimdi. Ulan hain. Ih!
Yakala ben bunu burada tutuyorum.
Aa! Aa! Aa.
İlayda iyi misin?
Sana ben kaçmayacaksın demedim mi?
Abiş o silah sesleri nerede? Gel dışarı çıkalım bakalım, çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor? Mezun var ya.
Anlamadım ki. Koş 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 koş. <gasps> Allah polisler falan var abiş, ne olmuş burada? Merhaba. Ne oldu acaba burada?
Merhaba Efe Bey. Ben komiser Sinem. Sizinle bir konu hakkında kötü bir haber vermek için buraya geldik.
Nasıl kötü bir haber ya? Neyden bahsediyorsunuz siz?
İlayda ve yanında şehre yeni taşınan kız arkadaşı kaçırıldı.
Ne?
Ne? Nasıl kaçırıldı? Nazlı İlayda kaçırıldı mı?
Evet, maalesef biz silah seslerini duyduk ve geldik, kameralardan izlediğimiz şekilde iki tane yabancı bir adam kaçırmış yani beyaz bir jipe binerek.
Olamaz, olamaz. Ne yapacağız abi? Kaçırmışlar.
Peki nereye gittiğini gören olmuş mu? Yani kameralar falan çekmiş mi?
Ya nereye gittiğini tam olarak çekilmemiş çünkü çok hızlı gitmişler yani izlerini kaybetmişler. Yani aslında nereye gittiği belli ama ondan sonra ne yaptı belli değil. Luna Park'ın oraya gitmişler yani Aqua Park'ın.
Allah.
Orada arabayı bırakıp yukarı daha doğru çıkmışlar.
Tamam, bu da bizim için bir şey değil mi abiş?
Efe bilmiyorum ya. Onları hemen bulmamız lazım. Şu an aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Evet. Evet, iki tane kız.
Bir an önce bulmamız lazım.
Kardeşim ve arkadaşım kaçırıldı arkadaşlar. Tamamdır abiş, gel gidelim hemen biz de o zaman. Senin yanında kılıç falan var mı?
Benim yanımda silah var.
Tamamdır abi, o zaman senin silahın kalsın. Arkadaşlar gidelim hemen bakalım yani. Ulan benim kız kardeşim ve arkadaşımı nasıl kaçırırsınız? Acaba kim kaçırdı? Abiş bildiğimiz yeni düşmanlarımız olabilir mi acaba? Var mıydı bildiğin?
Yani benim bildiğim kadarıyla yok. Eskiden var ama onlar olamaz herhalde ya.
Of ya, of olamaz.
Parayı istemiş olabilirler bizden. Yani para isteyecek olabilirler.
Evet mantıklı aslında abiş, doğru söylüyorsun.
Merhaba Kaan.
Merhaba sen kimsin?
Ben kim miyim? Sana bir teklifte bulunmuştum. Benim için çalış demiştim. Ama benimle çalışmayı reddettin. Amerika için çalışacaktın.
Aa,
Ama sen bunu reddettin. Beni delirttin.
sen deli patron. Yani yoksa sen mi kaçırdın?
Evet, bunu anlamam biraz zor oldu. Seni zeki sanardım ama biraz geri kafalısın.
Ulan var ya. Ulan var ya seni bulursam seni doğduğun şeye pişman edeceğim, tamam mı?
Sen hala benle bu üslupla konuşursan ben Naz'la İlayda'nın doğduğu yeri pişman edeceğim. <laughs>
Ulan çabuk çabuk onların yerini söyle. Ne istiyorsun?
Söylemeyeceğim. Ne mi istiyorum? Benim için çalışacaksın.
Evet, ne istiyorsun?
Efe ile ikiniz benimle dünyayı fethedeceksiniz.
Ya kardeşim sen nasıl bir manyaksın? Sen... Allah Allah, dünyayı fethedelim diyor. Biz asker miyiz ya?
Ne? Dünya mı fethedelim? Ya biz şey miyiz? Osmanlı tarihinde mi kaldık? Nasıl fethedelim dünyayı? Biz şehrimizi zor koruyoruz zaten. Bir de dünyayı mı fethedeceğiz? Ayrıca iki kişi. Ordularla nasıl savaşalım? Olmaz.
Bir dakika bir dakika Efe, Efe telefonu geriye koydum. Ya bu deli patron zaten isminden de belli deli. Deli deli konuşuyor.
Ne yapacağız abi?
Vallahi bilmiyorum ki yani. Tam kabul edip diyelim. Ondan sonra bunu kandırıp oyuna getiririz.
Mantıklı. Et kabul.
Alo.
Alo, sen benim yüzüme mikrofonu nasıl kapatırsın lan?
Şey oldu ya, tünelden geçtik de tünelden sesler gitti.
İyi, sana attığım konuma gelecek misin yoksa gelmeyecek misin?
Geliyor değil mi? Önce bizimkilerin iyi olduğundan emin olmam lazım. Fotoğraf at.
Fotoğraf değil, al dinle.
Abiş.
Lan
Yardım edin.
Bak.
bak sakın onlara bir şey yapayım deme. Onlara dokunayım dersen. Neyse tamam, teklifini kabul edeceğim. Sakın onlara bir şey yapma.
Tamamdır. Sana attığım konuma 10 dakika içinde ol.
Tamam tamam geliyorum.
Ha Kaan.
Efendim.
Uçakla gel.
Uçakla mı geleyim, bir de emir veriyor ya.
Kapat.
İstersen jetle geleyim. Allah.
Abiş kapattı mı yüzüne?
Kapattı yüzüme.
Abiş gel, arabaları burada abiş.
Uçakla gel diyor ya.
Demek ki burada bir yerdeler ama biz teklifi kabul edermiş gibi bir şey yapalım. Gel arabalarını da çalalım abiş. Uçağa gidelim. Uçak istiyor değil mi?
Evet uçakla gel diyor. Valla deli patron ya.
Demek ki uzak bir yerdeler abiş. Nereye götürdülerse. Of ya. Abiş bir şey diyeceğim. Bir şey yapmamışlar değil mi?
Fake atıyor da olabilir. Bilmiyorum. Yani bir şey yapmamıştır. Baksana sesleri geliyordu yani.
Ha geliyor değil mi? İyi de abiş bir şey olmamış değil mi Nazlı İlayda'ya?
Yok ya, olsa anlardım.
Ha iyi. Arkadaşlar ya biz ne yapacağız? Nazlı İlayda'nın kurtulmasını istiyorsanız kanala abone olup video like atın. Allah abiş. Lan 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 lan. Ah.
Efe senin süreceğin arabanı.
Abiş arabayı bozmuşlar mı?
Allah'ım.
Ne yapmışlar anlamadım ki. Bir şeyler olmuş, bir haller olmuş bu arabaya da. Allah Allah. Aa uçak orada. İyi abiş. Hadi gel uçakla gidelim o zaman. Hemen.
Evet. Bu bir kişilik ama.
Hemen arkadaşlar. Bir kişilik mi?
Evet.
O zaman bir tane daha uçak lazım da bir tane daha uçak yok, ne yapacağız?
Şimdi konumu attı zaten. Sen karadan gelsen ben havadan uçsam.
Tamam o zaman sen abi uç. Ben de arabayla geleyim.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Hadi abiş bin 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 bin.
Kazamız mübarek olsun.
Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Haydi görüşürüz.
Allah.
Hadi abiş.
Görüşürüz.
Uç.
Gidiyorum.
Uçsana. Heh.
Uçtum.
Tamamdır arkadaşlar. Ben de gideyim şöyle arabadan konumu bağlayayım. Tam boyum da yetmiyor bu araba, çok uzun ya. Şöyle arkadaşlar gidelim. Araba da bozuk zaten. Of of. Abiş görüyor musun ortamı çok sıkıntılı. Silahın yanında değil mi?
Evet evet Efe. Çaktırmadan sana vereyim. Senin üstünü aramazlar. Al.
Abi sorun yok sorun yok. Bende var silah, bende var.
Var mı? Benim üstümde bulmasınlar. O yüzden diyorum. Al iki tane olsun.
Of tamam ben Rambo muyum? Tamam tamam abiş ben ikisini de sıkarım, sen rahat ol.
Tamamdır.
Hoş geldin.
Ah.
Abiş.
Naz, İlayda.
Lan İlayda ne yapıyorsunuz?
İyi misiniz?
Çok kötüyüz abi, bize çok, çok kötü davrandılar.
İyi. Sus.
Michael.
İyiyiz, iyiyiz.
Patron, istediğin zaman sıkarız yani.
Tamamdır evlatlar. Sakin. Kaan.
Abi arabayı kaça aldınız?
Karşıma geç.
Ya sus.
Evet deli patron. Geldim. Ne istiyorsun benden artık?
Benim çalışanım. Yakın koruma olacak mısın?
Eğer önce onları serbest bırakırsan olacağım.
Aa, onları serbest bırakınca nereden bileceğim bana yamuk yapmayacağını?
Ah, tamam o zaman şöyle yapalım. Ben senin arabana bineyim. Arkada onlar da Efe'nin arabasına binsin.
Anlaştık. Geç bin.
Hadi bakalım. Kendimi feda ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Siz de binin, siz de binin.
Nasıl gel?
İlayda sen öne, araba koltuğuna geç İlayda.
Tamam.
Naz sen binme.
Lan nasıl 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 nasıl? Heh.
Sonunda istediğim adamı aldım. Bundan sonra dünyayı fethetmek için elimde hiçbir şey kalmadı.
Tamam, ben size kaçın deyince kaçın, tamam mı İlayda?
Tamam.
Arkadaşlar, abiş hazır mısın?
Ya sen niye dünyayı fethetmeye çalışıyorsun? Manyak mısın sen?
Ya havle. İlayda, İlayda, İlayda.
He he, ne oldu?
Naz'ı biraz geriye götür, sonra gel şu silahı da al, sana silah vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam. İn nasıl in in.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıntılı.
Kaan,
Efendim?
sen artık benimsin. Benim kölemsin.
Ya öyle demeyelim şimdi, ayıp oluyor.
Hop, hop.
Al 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 şunları al al.
Sağ bende, sol sende.
Sizin şu silahda bir değişiklik var sanki ya. Bir kolunuzda bir şey mi yürüyor?
Ne?
Örümcek var galiba.
Şimdi saldır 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 saldır.
3, 2.
Ah, ah, ah lan ne yapıyorsun? Ah! Vur vur vur.
Allah seni var ya şimdi var ya seni.
Abiş vur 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 vur. Lan gel lan buraya.
Allah uçağı kırdım. Oh sana.
Oh oh. Naz.
Harikasınız.
İyi misin, iyi misin?
Artık şu arabaların imha etme zamanı.
İyiyim Efe.
Aaaa!
Oha ne yapıyorsun oğlum?
Efe 3 tane adamı aynı anda mı indirdin?
Ben bu arabayı istiyorum.
Evet ne abiş?
Allah 3 tane adamı aynı anda mı indirdin? Helal olsun ya.
Abiş indiririz ya. O arabayı İlayda hediye eder sana. İlayda oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Ya ne? Uçağını araba yaptı lan.
Araba!
Sen onu hediye edecektik onu.
Çok geç.
Neyse beyaz Range Rover hediye ederiz. Hadi binin de artık şununla eve gidelim ya.
Ah vallahi yoruldum ya.
Vallahi İlayda sürmesin de Efe gel bari sen sür ya.
Tamam abiş ben sürerim, sen rahat ol. Of bunu da hallettik ya. Bundan sonra artık karada bize ölüm yok. Neyse Berke ailesi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum hala. Hepinize görüşmek üzere. Ve bay bay.